Merhaba arkadaşlar, bant ve makasımızı getirdik. Söylemiştim size, bir tane fazladan gazete gerek. O gazeteden birazcık kopartın ve şeye, arabanın boyanmaması gereken yerlere yapıştırın bantla. Şimdi yorumlarda niye yapıştırıyoruz diyeceksiniz. Çünkü şey, arabanın boyanmaması gereken yerler boyanırsa çok kötü bir şey olur. Arkadaşlar. Şimdi bantlarla muhafaza edelim. Yani onun yerine şey boyanacak. Boyanmaması gereken yerlerin gazetesi boyanacak arkadaşlar. Anladınız. Arkadaşlar bantladık. Şimdi aracımızı boyuyoruz. Evde hangi renk boya var ki? Ya o mavi boyar mı ki bunu? Fırçaya alalım, bir dokunduralım.
Bunlar boyamıyor. Anne! Anne! Anne bir dakika, bana sulu boyamı getirir misin? Anne! Su, sulu boyamı getirir misin? Arkadaşlar ben iki dakika hızlıca sulu boyayı alıp geliyorum. Heh, tekrardan geldim. Boyaya su doldurmak falan. Ben maviye boyayacağım arkadaşlar. Siz isterseniz çok başka renkler bile yapabilirsiniz. Ben mavi yapacağım. Aslında mavi de çok güzel yakıştı. Arkasında mavi boyarsam çok güzel olacak. Tavanı mavice. İçeriye boya damlamaz inşallah şey. Çünkü içini orası delik de ondan. Aracı bir boyuyorum. Şu bantı birazcık çeksem.
Çok şöyle edelim bir boyaları boşa gitmesin. Çok susuz kaldı boya. Şimdi şöyle bir mavi boyayalım. Mavi oldu. Çok da güzel yakışıyor. Başka da renk olabilir. Yorumlara siz niye boyuyorsunuz sulu boyayla dedi diyeceksiniz ama çünkü şey sulu sulu boyasız başka boyam yok. Var da akrilik boyam var. Onlar da kapamıyor. Şuraları şöyle de boyayalım be. Ya da orayı boyamayalım, verelim. Işıkları falan. Şöyle boyanmayacak yerleri boyayın. Ay, boyanmayacak yerleri boyamayın arkadaşlar. Boyarsınız çok değişik bir şey olur o. Ama yanlışlıkla ben sıçradı derseniz o zaman bir şey diyemem arkadaşlar. Belki yeniden zımparalarsınız.
Görüşürüz arkadaşlar. Boyama işimizi bitirdik. Aracımız böyle.